Savaşın bile bir hukuku vardır. Ulan bebek ya bebek. Kanımızla, canımızla, varlığımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Türk milletinin sabrını test etme yanlışına hiç kimse tevessül etmemelidir. Nitekim sonuçları hem acıklı hem de ağır olur. Şunu bilin, karşımızda insanlar değil, caniler vardır. Kafkaslar'da bitmeyen işgal statükosuna karşın Azerbaycan alanda askeri gücüyle cevap vermeye devam ediyor. Masada ne kadar uygulanmayan bir ateşkes olsa da sivillerin hedef alındığı bir Azerbaycan var. Avrupa ülkeleri kendi kentlerine bomba atılmadıkça seslerini çıkarmıyorlar. Bebeklerin hedef alınması her yerde haber olması gerekirken Batı medyasında yer almıyor. Dünyada adalet yok. Kendi göbek bağımızı kendimiz kesmedikçe. Son gelişmelere geçmeden önce videolarımızdan anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da Melih Esat Acil olarak takip edebilirsiniz. Ermenistan ikinci kez Azerbaycan'ın Gence kentindeki sivilleri orta menzilli balistik füzeyle uykudayken vurdu. Azerbaycan Başsavcılığı füze saldırısında çok sayıda can kaybı meydana geldiğini bildirdi. Türkiye'den alçak saldırıya tepki yağarken uykudayken füzeyle vurulan Gence kentinin sakinleri tam uykudayken terör saldırısına yakalandık, dedi. Yaşanan dehşetin boyutuysa gün ağarınca ortaya çıktı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ise Ermenistan'a savaş meydanında cevap vereceğiz, dedi ve Fuzuli şehrinin işgalcilerden kurtarıldığını söyledi. Azerbaycan ordusuysa kalleş saldırıya hemen cevap vererek Ermenistan'a ait Su-25 savaş uçağını düşürdü ve S-300 uçaksavar füze sistemini yerle bir etti. Saldırılara ilk tepki Türkiye'den geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ermenistan ordusunun Azerbaycan'ın Gence kentine saldırısına ilişkin "Bunun adı kalleşliktir, korkaklıktır, hak hukuk tanımazlıktır" ifadesini kullandı. Oktay, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Ermenistan'ın Gence kentine düzenlediği füze saldırısına tepki göstererek, "Savaş suçu işleyen terörist ve işgalci devlet Ermenistan, Gence'de kadın, çocuk, yaşlı demeden yine masum sivilleri vurdu ve kirli yüzünü bir kez daha gösterdi. Bunun adı kalleşliktir, korkaklıktır, hak hukuk tanımazlıktır" değerlendirmesinde bulundu. Her konuda sözü olan ülkelerin ve uluslararası kuruluşların işgalci Ermenistan'ın sivilleri katletmesine sessiz kalmasının manidar olduğunu belirten Oktay, Hiçbir insanlık suçu cezasız kalmaz. Can Azerbaycan'ın daha da güçlü şekilde yanında olmayı sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Ermenistan'ın katilce saldırılarını lanetlediklerini belirterek Ermenistan ve destekçileri savaşın bile hukukunda olmayan katliam şebekesi gibi davranıyor. Bu saldırılar ve katliamlar cezasız kalmayacak ifadelerini kullandı. Çelik, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Ermenistan ordusunun Azerbaycan'ın Gence kentine saldırılarına ilişkin şunları kaydetti. Can Azerbaycan'ın yanındayız. Ermenistan'ın katilce saldırılarını lanetliyoruz. Ermenistan bir haydut devlet olarak sivilleri öldürüyor. Acımasız katliamlar gerçekleştiriyor. Katiller ve destekçileri hukuku çiğniyor. Gence'ye yapılan saldırılar insanlık suçudur. Ermenistan ve destekçileri savaşın bile hukukunda olmayan katliam şebekesi gibi davranıyor. Bu saldırılar ve katliamlar cezasız kalmayacak. Ermenistan insanlığa karşı suç işlemekten suçludur. İnsanlık ve hukuk adına Ermenistan mahkum edilmelidir, dedi. Terör devleti Ermenistan saldırılarına Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ndeki Ordubad iline roketli saldırıyla devam etti. Nahçıvan'a yapılan saldırı geçmişte imzalanan garantörlük antlaşması hükmünce Türkiye topraklarına yapılmış sayılıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Ermenistan'ın Karabağ'da işgal ettiği Gubatlı bölgesinden dün sabah saatlerinde Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ndeki Ordubad iline roketli saldırı düzenlediği belirtildi. Açıklamada saldırı neticesinde sivil halkın ve yerleşim yerlerinin zarar görmediği bilgisine yer verildi. İstiklal Savaşı döneminde Rusya ile masaya oturuldu ve 16 Mart 1921 tarihinde Moskova Antlaşması imzalandı. Böylelikle Türkiye ve Sovyetler Birliği Nahçıvan'ın garantör ülkeleri oldu. Bu antlaşmadan sonra 13 Ekim'de Kars Antlaşması imzalandı ve Nahçıvan'ın Azerbaycan'ın koruyuculuğunda özerk bir bölge olması teyit edildi. Kars Antlaşması'nı Türkiye ve Sovyetler Birliği ile birlikte Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan imzaladı. Antlaşma, Nahçıvan'ın toprak bütünlüğünü hükme bağlamakta ve garantör ülkeye askeri müdahale yetkisi vermekte. Bu antlaşma gereği Türkiye haklarını kullanarak Ermenistan'a müdahale etme hakkını ortaya çıkarıyor. İlerleyen günlerde bu konunun masaya yatırılacağını düşünüyorum. Bu Ermenistan'ın Türkiye'ye yönelik stratejik bir hamlesi olabilir. Fakat her ne olursa olsun bu can yandıkça, bu terör devam ettikçe bizlerden bir şeyler eksilmeye devam edecek. Belki de bu bardağı taşıran son damlaydı.
Azerbaycan karşısında aldığı yenilgiyle sivilleri hedef almaya başlayan Ermenistan, Gence'deki sivilleri balistik füzeleriyle vurdu. Sivillere yönelik saldırının savaş alanındaki yenilgileri nedeniyle Ermenistan yönetiminin acizliğine işaret ettiği analizleri yapılırken dikkat çeken gelişme ise uluslararası haber ajanslarının bu saldırıyı haber olarak görmemesi oldu. Ermenistan'ın bu katliamını AFP, Reuters ve AP gibi uluslararası haber ajansları görmedi. Ateşkes çağrısından bu yana Ermenistan tarafı insanlık suçu işlemeye devam ediyor. Sivil yerleşimler hedef alınıyor, balistik füze atılıyor. Ermenistan tarafı sözünü özellikle kullanıyorum. Zira 40'tan fazla sivilin hayatını kaybettiği, yüzlerce insanın yaralandığı, binden fazla hanenin kullanılamaz hale geldiği bir tabloya dur diyemeyenler, demek istemeyenler kimlerdir? Bunun cevabı Agit Minsk grubu eş başkanlık sisteminin güvenilirliğini ve tarafsızlığını sarsmış olmasıyla yakından ilişkilidir. Aslında tarihi süreç içerisinde bu anlayışa sahip ülkelerin siviller umurunda olmamıştır. Sadece emperyal hedefleri için bir araçsallık taşımıştır. Kimi zaman insan haklarından dem vurup çağrılar yapmaları ise kendi çıkar alanlarının bir önceliğinden ibarettir. Öyle ya, terör Türkiye'ye, Türk devletlerine tehdit olunca, özgürlük savaşçıları kendilerine yöneldiğinde vahşi bir insanlık suçu olarak değerlendirilmektedir. Saldırılarla ilgili olarak bir televizyon kanalına açıklamalarda bulunan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, "Onlar sivil mülkleri ve sivil vatandaşları hedef aldılar. İnsanların defin merasimlerine bile saldırdılar. Bu insanlığa karşı cinayettir. Bir kez daha Ermenistan'ın namert saldırılarını ve bu yüzünü göstermiştir. Biz öz toprak bütünlüğümüzü bundan sonra da korumaya ve ne pahasına olursa olsun savunmaya devam edeceğiz. Biz insanlara, sivillere hiçbir zaman saldırı düzenlemedik. Bunlar bunu yapıyor. Saat 16'dan seher vaktine kadar 220 füze ve top mermisi düştü Terter'e. Ancak ne olursa olsun bizim halkımızın tek bir hedefi vardır: bireysel ve Karabağ'ın bağımsızlığı. Bundan ne olursa olsun vazgeçmeyeceğiz. Ateşkes için başvurdular. Bize de Rusya üzerinden bir davet geldi. Biz de dedik ki esirlerin, cesetlerin değiştirilmesi için ateşkes olabilir dedik. Ancak onlar bunu toparlanıp yine saldırmak için zaman kazanmak amacıyla istemişler ve bir gün geçmeden Gence'ye o namert saldırıyı düzenlediler. Rusya'dan kaçak yollarla alınmış füzeler Ermenistan'a gidiyor. Rusya'dan silahlar sivil uçaklarla gönderiliyor.
Bunların bilgisini alıyoruz. Bu silahların gönderilmesi kabul edilebilir değil. Bunun için başvurduk ve bu katliam girişimlerinin durdurulmasını istedik. Açıklamalarında Türkiye'nin gücünden ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bahseden Aliyev, Türkiye 20 yıl önceki Türkiye değil. Türkiye, çıkarlarını savunan, kimsenin bir şeyi dikte edemediği bölgede ve uluslararası camiada söz sahibi bir ülkedir. Türkiye'nin iştiraki olmadan bölgede herhangi bir mesele çözülemez. Türkiye de facto olarak Karabağ konusunda da masada zaten. Bugünkü Erdoğan Türkiye'si ile o eski Türkiye arasında çok fark var. Türkiye'siz bu mesele çözülmez. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan benim kardeşimdir. Ona karşı çok büyük haksızlıklar edildi. Hem yurt dışından hem yurt içinden. Elbette ben buna müdahale edemem ama ben buna içerliyorum. Onun gibi özünü Türkiye'ye veren, savunan, milli meselede ülkesini her şeyin üzerinde tutan bir lider görmemişim. Onunla çok güçlü bağlarımız var. Hem cumhurbaşkanları olarak hem de insani olarak. Ben onu yakından tanıdığım için samimiyetle söylüyorum ki onun varlığı bütün Türk dünyası için önem teşkil etmektedir açıklamalarında bulundu. Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye topraklarına yönelik boş hayaller peşinde koşuyor ve artık aklını başına alması gerekir. Boş hayaller Ermenistan'a acı getirir, gözyaşı getirir. Buradan uyarıyoruz. Artık Azerbaycan halkı barıştan umudunu kesmiştir. Çünkü barışı savunan devletler çifte standart içindedir. Azerbaycan artık hakkını korumak zorundadır. Tek taraflı barış olmaz. Barışın olabilmesi için hak ve adaletin tecelli etmesi lazım. Paşinyan savaş deyip bebekleri vurur, it gibi kovalanınca barış diye çığırır. Tıpkı içimizdeki terör sevicilerin Mehmetçik teröristleri gömdükçe bağırdıkları gibi. Az kaldı. Hepsinin nefesi kesilecek. Kininizi diri tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızdan anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da Melih Esat Açıl olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.